TR724 ekranlarına hoş geldiniz. Bugün koronavirüs bülteni ile yine karşınızdayız. Bugün 8 Nisan Çarşamba ve an itibariyle dünya üzerinde koronavirüs vaka sayısı 1,5 milyona yaklaştı. Tüm dünyanın genelindeki sayı bu ve ölüm sayıları da 86 binin üzerine çıktı. Tabii bu 1,5 milyonun içerisinde 313 bin kişi de hastalığı geçirdi, iyileşti ve şu an hayatına devam ediyor. Hatta İtalya'da vaka numarası 1 denilen, yani bir numaralı vakanı olarak anılan ve bir sürü insana yaydığı düşünülen kişi bugün bir çocuk sahibi oldu. Hayatına devam ediyor. 30'lu yaşlarında bir adam. Amerika'da bugün 1858 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Bu çok yüksek bir rakam Avrupa ile kıyasladığımızda, diğer ülkelerle kıyasladığımızda ve bunun neredeyse yarısı New York'ta tek başına. New York şu anda adeta bir orta büyüklükte bir ülke kadar çok sayıda vaka üretiyor ve ölüm ekleniyor New York'ta sürekli her gün. Bu da New York için özellikle endişe verici rakamlar. Yine de yetkililer vaka ve ölüm sayılarının belli bir kontrolün içinde olduğunu, yani alınan önlemlerle birlikte öngörülerin giderek daha da düşük noktalara varacağını söylediler. Bu da bütün dünyada aslında vakaları bir anlamda kontrol altına alıyoruz anlamına geliyor. Tabii bu ne kadar gerçekçi bir senaryo önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde ortaya çıkacak. Fransa'da bugün sevindirici bir gelişme. Dün 1417 ölüm raporlamıştı Fransa. Bugün 541'e düştü bu sayı. Tabii Fransa'da bazı ilginç şekilde yükselişler ve azalışlar oluyor. Bu rakamların sebebi de huzur evlerindeki ya da işte bakım evlerindeki yaşlılarla alakalı durumlar. Bu sebeple de bugün 541 en azından sevindirici bir rakam. İspanya'da mesela sayılar yeniden biraz artmaya başladı. Bu endişe edici bir durum mu? Bundan dolayı ürkmeli miyiz? Henüz bununla ilgili kesin bir bilgimiz yok. Fakat uzmanlar şunu söylüyor. Günlük olarak rakamları yorumlamak bizi yanlış sonuçlara götürebilir. Bu sebeple de rakamları belki biraz bir adım geride durup belki haftalık ya da aylık yorumlamak daha faydalı olabilir. Çünkü günlük rakamlarda bazı eklemeler, çıkarmalar oluyor. Yine işte Fransa'da dediğim gibi huzur evlerindeki rakamlar, Belçika'da, Hollanda'da da benzer şeyler yaşanıyor.
Bu rakamlar geriden gelebiliyor. Mesela yine Belçika'nın bir bölgesinde geçen haftalarda tek bir laboratuvarda testler yapıldığı için rakamlar birkaç gün geriden gelerek bir anda artmıştı vaka sayısı olarak. Bu tip etkileri bir arada düşündüğümüzde rakamları gün gün yorumlamanın bazı şeylere göz ardı etmeye sebep olacağını uzmanlar söylüyor. İngiltere'de de kötü gidiş sürüyor. 738 kişi bugün hayatını kaybettiği duyuruldu ve 7000'in üzerine çıkmış oldu ölüm sayısı da. İngiltere'de malum Başbakan Boris Johnson da koronavirüsle beraber hastaneye kaldırılanlar arasında ve şu anda İngiltere'de önemli kararları alacak kişi ekranlarda gördüğünüz Dominic Raab. Kendisi Dışişleri Bakanı ve Raab'la alakalı şu an herkeste bir endişe de var. Hani çok önemli kararlar alınması gerekirse eğer bu durumda ona ne kadar güvenebiliriz? Çünkü başbakan olarak seçilmediği ifade ediliyor. Kendisiyle ilgili bazı kamuoyu yoklamalarında halkın desteği değişiyor. En azından %30'luk bir kesim kendisinden pek hoşlanmıyor. Çünkü görüşleri itibariyle Muhafazakar Parti'den böyle bir tepki de gördüğü ortada. Fakat onu sevenler de var. Bununla beraber kendisi çok iyi eğitimli bir hukukçu. Oxford ve Cambridge'den diplomaları var. Aynı zamanda uluslararası hukuk alanında uzman. Bu sebeple de Dışişleri Bakanlığı'nda görev yapıyor. Nispeten dünya genelini düşünürsek eğer şanslı bir devirde yaşadığımızı söyleyebiliriz böyle bir salgınla alakalı olarak. Çünkü dünya tarihinde pek çok yerden okuyorsunuzdur. TR724'te de benzer yazılar yayınlandı. Tarihte çok ciddi salgınlar var. İşte veba salgını orta çağlarda karşımıza çıkan, daha sonra işte verem çok ciddi bir hastalık olarak Avrupa'yı özellikle ve Türkiye'de de etkilerini gördüğümüz şekilde çok geniş kitleleri etkileyen hastalıklardı bunlar ama hepsi bir şekilde tedavi edildi, ortadan kaldırıldı. Su çiçeği yine hakeza 1900'lerin başında ve hatta ortalarına kadar, hatta su çiçeği salgını 1980'de tam olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından tedavi edilmiş pandemiler arasında kaydedildi. Artık dünyamızda yok ama bu salgınlar eskiden mesela bugün olduğu gibi günlük rakamları takip edemiyorduk. Günlük yeni stratejiler geliştirilemiyordu. Geçmiş vakalarda hastane sektörü bu kadar gelişmiş değildi, sağlık sektörü. Bununla beraber işte haberleşme ağları çok daha gerideydi. Buna rağmen insanlık bu salgınları atlattı rahatlıkla. Bu rahatlıkla demeyelim, çok sayıda insan öldü tabii ama bu salgın itibariyle şu an dünyanın aslında bir anlamda şanslı bir devrinde yaşadığımızı söyleyebiliriz. Türkiye'deki son rakamlara gelelim isterseniz. Bugün 8 Nisan itibariyle 4117 yeni vaka açıklandı Türkiye'de. Sağlık Bakanı'nın paylaştığı tabloyu görüyorsunuz. Vefat sayısı da 87 oldu. Önceki günlerde de 70-80 arası gidip gelen günlük hayatını kaybeden insan sayısı vardı. Tabii bu birçok insanın şüphelerini uyandırmaya devam ediyor. Bu rakam acaba gerçek mi yoksa belli bir noktada tutuluyor mu şeklinde. Bugün <clears throat> Türk Tabipler Birliği ölüm sayılarının gerçeği yansıtmadığını söyledi mesela. Çünkü ölenlerin hani sebebi bilinmediği şekilde ölenlerin üzerinde bazı testler yapılıyor ama bu testler Dünya Sağlık Örgütü'nün ortaya koyduğu datalarla, test biçimleriyle uyuşmuyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü sadece teste değil bulgulara da bakılmasını salık veriyor. Fakat Türkiye'de sadece test sonucu negatifse, ölen birinin test sonucu negatifse, ki burada da sadece asıl bahsettiğimiz yani koronavirüs testi değil, kan testi yapılıyor. Eğer bu testte negatif çıkmışsa, ki bu testlerin önemli bir kısmında negatif çıkma olasılığı yüksek, o ölüm bir koronavirüs ölümü olarak kayda geçmiyor. Bu da önemli bir detay, yani detay diyoruz ama tabii ölüm sayılarını değiştirebilecek bir şey. Türkiye'de yoğun bakımdaki hasta sayısı, bu çok önemli bir veri. Çünkü birçok data servisi, birçok üniversiteler ya da işte merkezler, enstitüler bu rakama bakarak ölümlerin geleceğe doğru bir projeksiyonunu çıkarıyorlar. Türkiye'de 5 gün önce 1311 olan yoğun bakım hasta sayısı bugün 1492'de, yani toplamda çok yaklaşık olarak 200'e yakın bir artış var. Bu 5 gün için vaka sayılarındaki artışa bakarsak eğer makul bir artış gibi gözüküyor. Şu anda bir endişeye mahal verecek, en azından İtalya olur muyuz, İspanya olur muyuz denilecek bir noktada değil. Ama dediğim gibi bu rakamların şeffaflığı çok önemli. Şeffaflık tam anlamıyla sağlanmadığı sürece Türkiye ile ilgili net bir projeksiyon yapmamız mümkün değil. Nitekim özellikle İstanbul'da bu vakaların nasıl seyredeceğini henüz bilmiyoruz. Gerçekten öngörmek de çok zor çünkü mesela bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yoğun yapılaşma olan yerlerde salgın yoğunluğunun çok yüksek olduğunu söyledi. Özellikle mesela Bağcılar gibi İstanbul'un orta yerinde bulunan ve çok sık apartmanların olduğu yerler. Çünkü buralarda sosyal mesafeyi ayarlayabilmeniz çok zor. İnsanlar sokağa çıktığı anda bir başkasıyla doğrudan temas halinde ve 2 metrelik o sosyal mesafeyi, hatta bazen belki biraz daha arttırmak da gerekebilir. O mesafeyi sağlayamadığınızda hastalık çok kolay şekilde bir başkasına yayılabiliyor. Ufak bir market alışverişinde ya da günlük bir yürüyüşe çıktığınızda bile hastalığa kapılabilirsiniz. Dikkat etmek gerekiyor.
Bugün yine Türkiye ile ilgili bir diğer endişe verici gelişme, İstanbul Tabip Odası şu anda koronavirüs testi pozitif çıkan 1000'in üzerinde sağlık çalışanı olduğunu duyurdu. Doktorlar, hemşireler, diğer sağlık görevlileri dahil. Bu da sağlık çalışanları açısından riskli bir durum. Çünkü sağlık çalışanları virüse çokça maruz kaldığı için hastalığı ağır geçirme riskine sahipler. Bugün yine bir yeni gelişme. Türkiye'de 3 ay boyunca işten çıkarmalar durduruldu. Fakat şu ana kadar çok sayıda işten çıkarma gerçekleşti diye biliniyor. CHP yakın zamanda bir rapor açıklamıştı ve 2 milyona yakın iş kaybının sadece koronavirüsten dolayı olduğunu söylemişti. Tabii rakamlar ne kadar resmi rakamlara yansıyacak henüz bilmiyoruz. Ama bu 3 aylık süreçte en azından işten çıkarmaların durdurulduğu söylendi. Bugün Metropol anket şirketi ilginç bir anket yayınladı. Her ay yayınladığı Erdoğan'ın görev onayı anketi bu. Bir önceki ayda %41'e kadar inmişti görev onayı çeşitli krizlerden dolayı malumunuz olduğu üzere. Ama bu son bir ayda, yani virüsün ortaya çıktığı ve hükümetin belli tedbirler açıkladığı bir ayda 55.8'e yükselmiş. Bu şaşırtıcı bir gelişme değil çünkü dünyanın birçok yerinde de şu anda aktif olarak virüsle alakalı önlemler alan, açıklayan ve bunu uygulayan hükümetlere güven artıyor. Mesela Amerika'da da şu anda birçok valinin, Amerika'da valiler seçimle başa geliyor biliyorsunuz. Birçok valinin görev onayı şu an %70'lere tırmanmış durumda. Sadece Trump'ın görev onayında çok ciddi bir kıpırdama yok. Bu da politik polarizasyon, kutuplaşmadan dolayı olduğu söyleniyor. Erdoğan'ın görev onayı da %55'e çıkarak kriz zamanında insanların güvenecek birini aradığını tekrar ortaya koymuş durumda. Gelelim dünyada neler oluyor? Bugün bir köşeyi döndük diyebiliriz bir anlamda. Virüsün merkez üssü olan, ortaya çıktığı yer olan Wuhan şehri, Çin'in 11 milyonluk bir yer burası ve 3 aydır kapalıydı. Ve bugün itibariyle şehri tekrardan dış dünyaya açtılar. <clears throat> Bir telefon aplikasyonu var Çin'de. Bu telefon aplikasyonu sizin semptomlarınıza bakıyor ve bu semptomlara bakarak size bir kod veriyor. Yeşil kod alırsanız eğer Wuhan'da rahatlıkla seyahat edebileceksiniz, içeri ya da dışarı. Wuhan'da bu 3 aylık süreçte 3300 kişi hayatını kaybetti. Binlerce insan bundan etkilendi. Pek çok yerde Çinli, Wuhan'da yaşayan Çinliler nasıl yaşadıklarını bu süreci anlatıyorlar. Onları internette de bulabilirsiniz, çeşitli mecralarda da bulabilirsiniz. 3 aylık evde kalma zorunluluğu bir anlamda hayatı çok ciddi etkiliyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Fakat eninde sonunda bitebiliyor.
Bugün yine tıp alanında bir gelişme. Peru'da vaka ile ilgili, daha doğrusu koronavirüsle ilgili yeni bir bilgi edinmemizi sağladı. Peru'da 2 doğum gerçekleşti. Annelerin koronavirüs testleri pozitif olmasına rağmen bebeklerde virüs saptanmadı. Daha önce saptanan vakalar da vardı. Fakat bu ilk kez bebeğe geçmediğini görmüş olduk. Dolayısıyla virüsün hareketi adına yeni bir gelişme. Fakat dediğim gibi uzmanlar bunu çok daha uzun vadede ve geniş bir perspektiften yorumlayıp bir sonuca varacaklar. Ekonomiyle ilgili gelişmeler var yine. Fransa ve Almanya'da ekonomik daralma ile ilgili son rakamlar açıklandı. Mesela Fransa'da 2020'nin ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart ayını kapsayan ilk çeyrekte %6'lık daralma görüldüğü açıklandı. Bu 1970'ten beri en kötü rakammış. Almanya'da ise %10 civarında bir gayri safi milli hasıla azalması bekleniyor bu süreçte ki bu artabilir ve bu Almanya için 1945'ten beri en kötü rakam olduğu söyleniyor. Yine bir başka kuruluşun açıkladığı rakamlara göre küresel ticaretin de 3'te 1'i şu anda halihazırda durmuş vaziyette. Tabii ticaretle alakalı koronavirüsün ciddi anlamda vurduğu sektörler var. Özellikle turizm gibi, taşımacılık gibi, işte restoranlar gibi, yani insanların dışarı çıkarak <clears throat> sosyal hayatlarını devam ettirerek beslediği bu sektörler ciddi anlamda zarar gördüler. Fakat bazı sektörlerde bu süreçte satışlarını arttırdılar. Özellikle de online alışverişle yapılabilen satışlarda ciddi bir artış var. Ev ürünlerinde ciddi bir artış olduğu söyleniyor. İşte halıdır, perdedir. İnsanlar evde kaldıkça evlerini yenileme ihtiyacını görüyorlar demek ki diyebiliriz. Avrupa'da böyleyken Amerika'da da çalışanların %46'sının en az haftada 3 kez işe gittiği rakamlara yansıdı. Bu da Amerika'da ekonominin aslında tam anlamıyla durmadığını gösteriyor. Aslında dünyanın genelinde de bu böyle. Yani ekonomiler belli bir anlamda durağanlaştı ama birçok iş kolu hayatına devam ediyor. Ama bununla beraber hayatına devam etse bile birçok iş kolu zaman içerisinde finansal kaynaklarını yitirecekler. Mesela medya kuruluşları bunlardan bir tanesi. Amerika'da yerel medyaların bu süreçten sonra kapanacağı öngörülüyor. Birçok dergi, özellikle haftalık yayın yapan dergi kapandı ya da kapanacak gibi gözüküyor. Bundan dolayı da şu anda bir Avrupa'da özellikle Marshall Planı, yeni bir Marshall Planı bekleniyor. Dünya genelinde bir anlamda işbirliğini de arttırmak için. Çünkü Marshall Planı hatırlarsanız 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın Avrupa'yı yeniden imar etme, yapılandırma ve ekonomiyi canlandırma planıydı. Bu sefer de yine bir fon oluşturup bütün ülkelerin belki katkısıyla dünya ekonomisini yeniden ayağa kaldırma hamlesi olabilir. Bu arada dün gece itibariyle açıkladığı üzere Twitter'ın CEO'su, yani Twitter aplikasyonunu hem mucidi hem de CEO'su Jack Dorsey 1 milyar doları koronavirüsten dolayı ciddi etki gören, sıkıntı yaşayan insanlara, kuruluşlara bağışlayacağını duyurdu ki 1 milyar dolar Jack Dorsey'in servetinin 3'te 1'i ediyor ve koronavirüs meselesiyle ilgili harcandıktan sonra eğer vakit kalırsa, yani biraz daha nakit kalırsa bu rakamdan o da yine genç kızların eğitimine ve geliştirilmesine harcanacak şeklinde bir açıklama yaptı Jack Dorsey dün. Kuzey Kore'de sadece 709 kişiye test yapıldığını söyledi Dünya Sağlık Örgütü. Kuzey Kore hiç koronavirüs vakası olmadığını söylüyor. Dünya Sağlık Örgütü de buna inanmadığını her fırsatta ifade ediyor. Bugün yine Dünya Sağlık Örgütü etrafındaki tartışmalardan bir tanesi Trump'ın örgüte yönelik sözleriydi. Örgütü başarısız bulduğunu ifade ederek Amerika'dan örgüte yapılan fonların durdurulabileceğini söyledi Trump. Ancak Sağlık Örgütü bunun beklenmediğini açıkladı ve liderlere virüsü polarize ederseniz daha fazla ölümle karşılaşırsınız diyerek de bir anlamda gözdağı verdi. Amerika demişken koronavirüsle doğrudan ilişkisi olmayan bir gelişme. Bernie Sanders, Demokrat Parti'deki başkan adaylarından biriydi. Yarıştan çekildiğini söyledi. Böylelikle önümüzdeki Kasım ayında Bernie Sanders yerine Trump'a rakip olacak kişi olarak Joe Biden'ın ismi öne çıkmış oldu. Bir diğer kaynak aktarma, bir diğer ekonomiyle ilgili haber İngiltere'de yeni bir paket açıklandı. Buna göre özellikle yardım kuruluşlarına 750 milyon pound gibi bir kaynak aktarılacak. Bunu açıklarken de İçişleri Bakanı şu ifadeleri kullandı. Yani ekonomik paketler birçok insanı etkilese de, birçok insana yardımcı olsa da yine de nüfusun belli bir kesimi bu paketlerin de dışında kalacak ve ekonomik olarak zarar görmüş olacak. Bu yardım kuruluşlarına aktarılacak miktarla en azından o insanlara da ulaşmayı hedefliyor İngiltere. Bu da ciddi anlamda önemli bir strateji. Belki diğer ülkelerde örnek alabilir. Bugünün bir diğer gelişmesi Avrupa Araştırma Konseyi Başkanı Mauro Ferrari'nin istifasıydı. Ferrari bu araştırma konseyinin başında bir nanotıp uzmanı. Kendisi Avrupa Birliği'nin bilimsel araştırmalarına yön veren bir isimdi. Fakat bazı projelerinin hayata geçirilmediğini ve Avrupa Birliği liderlerinin bunu dinlemediğini söyleyerek İstifasını verdi. Fakat birçok haber kuruluşunda, özellikle BBC'de de yer alan bir habere göre kendisinin kurumla çok uyumlu olmadığı ve kurumun önde gelenleri tarafından istifası istendiği de söyleniyor. Hatta kurumdan da bir açıklama yapıldı. Ve bu istifanın çok da Avrupa Birliği'ni etkileyecek bir şey olmadığı ifade edildi. Bugün itibariyle Almanya 100 bin vaka sayısını aşan ülkelerden biri oldu. Tabii 2000'den de az ölüm var. Dolayısıyla Almanya'daki durum kaygı verici değil. Yani vaka sayısı yüksek olsa dahi ölüm sayısı düşük olduğu ve vakaların ciddi olma oranı düşük olduğu için bunun sebebini daha önce de çok defalarda duymuşsunuzdur. Almanya çok yoğun oranda test yapıyor. Şu ana kadar 1 milyona yakın test yapıldı Almanya'da. Ancak Alman yetkililer test yapmanın tek başına virüsle mücadelede etkili olmadığını, sadece bir önlem olduğunu ifade ediyorlar. Bu da önemli çünkü gazetelerdeki haberleri, televizyonlardaki haberleri takip ederseniz test yapınca sanki bütün her şey yoluna girecekmiş gibi bir hava da oluşturuluyor. Fakat test yapmak önemli gerçekten ama tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Diğer önlemleri de yine almak gerekiyor. Bugün Belçika'da Belçika Kralı Philip sağlık çalışanlarını ziyaret ederek onlara destek oldu bir anlamda. Belçika'da hastalık seyri itibariyle hani vaka sayısı belli bir oranda yükseliyor. Çok korkulacak rakamlar değil fakat ölüm oranı yüksek. Bu da işte nüfusa ve bazı başka etkenlere bağlanıyor. Belçika'da bugün ilk kez koronavirüs sebebiyle hastanede yatan hasta sayısı azaldı. Yani taburcu edilen sayısı yeni gelen hasta sayısını geçmiş oldu. Bu da hastalığın seyriyle alakalı artık belli bir kontrol altına alındığını gösteriyor. Ama tabii mesela Wuhan'da şu anda karantina şartları kaldırıldı. Şehre giriş çıkışlar serbest bırakıldı. Fakat bir yandan da insanlarda bu korku var. Yeniden hastalık yükselebilir. Çünkü takip etmesi çok zor bir hastalık. Çünkü bulaştıktan sonra belli bir süre kuluçkada bekliyor. O sürede semptom göstermeyebiliyorsunuz. Artı bulaşsa dahi semptom göstermeyebiliyorsunuz ve başka insanlara bulaştırabiliyorsunuz. Bu hastalığın sinsi oluşundan dolayı bir anlamda yayılma hızı çok yüksek. Yayılma genişliği de çok yüksek. Yani bir kişi belki binlerce kişiye bulaştırabiliyor. Bu ciddi bir mesele.
İlginç bir haber yine bugün sayfalara yansıdı. Güney Afrika'nın başkenti Cape Town'un yoksul mahallelerinde 10 yıllardır oralarda faaliyet gösteren silahlı çeteler bu süreçte bir ateşkes imzalamışlar. Birbirleriyle de çatışıyorlar çünkü sürekli bir ateşkes imzalamışlar ve buradaki yoksul mahallelerdeki ihtiyaç sahiplerine yardımlarda bulunmaya başlamışlar. Tabii bu nasıl bir etki edecek, nasıl uzun vadede bir sonuca ulaştıracak bilmiyoruz. Fakat virüsün, yani global bir virüsün böyle bir etkisi de var. Yine bugün BBC'de yer alan bir habere göre dünya üzerinde 70'ten fazla silahlı çatışmanın sıcak bölgelerdeki virüs sebebiyle durduğunu gördük. Bu da virüsün olumlu etkilerinden biri diyebiliriz bir anlamda. Türkiye'de de yakın zamanda uzun yetkililer açıklamışlardı. Özellikle Suriye'deki şu an askeri faaliyetler ciddi anlamda sınırlanmış durumda. Libya'da hakeza öyle. Umarız virüsten sonra da savaşlar bu şekilde durdurulmaya, kademe kademe azaltılmaya devam eder. Son haberimiz İsrail'de önümüzdeki günlerde Yahudilerin Hamursuz Bayramı denilen dini bayram geliyor. Bu sebeple bütün İsrail genelinde ciddi önlemler alındı. Çünkü insanlar bayram olduğu için bir araya gelmek istiyorlar. Birbirlerini ziyaret etmek istiyorlar. Fakat bu şu anda koronavirüs tedbirlerinin bütününe aykırı bir durum. Yakın zamanda Müslümanlar da bu ikilemle muhtemelen karşı karşıya kalacak. Ramazan ayı geldiğinde, önümüzdeki haftalarda Ramazan ayı ve sonrasında Ramazan bayramında nasıl davranılacağına ilişkin ciddi tartışmalar olacak muhtemelen. Koronavirüs bültenini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.